Merhaba hanımlar. Bugün çok güzel pastane tariflerini aratmayacak bir tarifim var. Bunun için gerekli olan 125 gram margarinim. Hatta ekleyelim. Bir yumurta akamız var. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Ama peynirimiz tuzluysa 1 tatlı kaşığı. 2 yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullanıyorum. 1 çay bardağı yoğurt. 1 çay bardağı ayçiçek yağı. Bunları şimdi şöyle bir karıştırayım. Bir kaşık yardımıyla. Çok güzel kıyır kıyır bir poğaça olacak. Minik minik yapacağız. Şimdi 4 su bardağı unumuzu ilave yapacağız ama 3 su bardağından sonra kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. 3 su bardağını ekledim. 4. su bardağımızı kontrollü ekleyeceğiz. Evet, 4. su bardağımızı da ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Evet hanımlar, hamurumuz hazır. Bakın bu şekilde böyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Evet hanımlar, bu aşamada maydanozumuzu ekleyeceğiz üzerine. Ben fırınımı açtım 180 dereceye. Önceden ısınsın. Evet, iyice yoğuralım. Tadı efsane oluyor arkadaşlar.
Şu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Bu şekilde. Şimdi fırın kağıdı serili tepsimizi alalım. Arkadaşlar içine kırıntı peynir kullanabilirsiniz. Beyaz peynir kullanabilirsiniz ama benim kendi yaptığım peynirim vardı. O yüzden ben bunu kullanacağım. Ben şu şekilde ceviz büyüklüğünden biraz büyük, mandalin gibi diyelim. Şu şekilde açıyoruz. İçine peynirimizi koyuyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle tepsimize diziyoruz. Şöyle elimize yassı yaptık. Dediğim gibi içine istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şu şekilde kapakçık yaptık. Şöyle. Çok da zaten fazla vaktinizi almıyor. Kıyır kıyır bir poğaça olacak. Çok da lezzetli. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle şu şekilde yapalım.
Yine de malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer tarifimi beğenirseniz paylaşmayı unutmayın. Başka insanlarla da. Arkadaşlar bitti. Boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İster küçük boy, ister büyük boy. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Gerçekten deneyin derim bu tarifi. Çok beğeneceksiniz. Bu şekilde her yerine sürdük. Ben üzerine şu şekilde çörek otu ve susam şeklinde karıştırdım. Siz isterseniz ya susam ya çörek otu kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde ben beğeniyorum. Size kalmış bir şey. Hem de çörek otu sağlıklı olduğu için mutlaka böyle şeylerde kullanmaya çalışıyorum. Evet hanımlar, bitti bu şekilde. Şimdi fırınıma gönderiyorum.
Evet hanımlar, poğaçalarımız pişti. Çok lezzetli oldu. Şu şekilde bakın. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz sayfama ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.